Aa, ameler çok güzel baksana.
Hı.
Hı? O başı dolu maşallah. Ben çok severim bunu.
Zaten sen seviyorum diye bıraktım ben.
Aa, sağ ol.
Olsun dedim.
Ya bak arkadaşım düşünmüş beni. Börülceniz de var ha? Oluyor mu bari?
Bir kere oldu ondan sonra. Burada olmuyor. Niyeyse bilmiyorum.
Bilmiyorum ki, bakmadım daha.
Sen vallahi işi çözmüşsün ya.
Kadın maşallah her şey dikmiş ha. Turgay bak.
Buna hayır topladım.
Bak şunu alsana aşkım.
Şu hayırlar var ya.
Hı.
Uzatıyordu, bir saatimi kopartıyor.
Turgay şunu alsana. Ha.
Bilir
Ne demek o?
Turgay ama hayrı bilmez mi?
Hasan Agam'ın dilinden anlamıyoruz arkadaş.
Bir zeytin bir incir dikmiş. Bir zeytin bir incir dikmişler.
Bak. Şurada da var.
Zeytine var ya sinekler konmaması için.
File mi dikmişler?
He?
File mi?
Yok yok. Bir zeytin bir incir, bir zeytin bir incir.
Zeytine sinek olmuyor mu?
İncire sinek konuyor ya, zeytine konmadığı için.
Allah Allah.
Greyfurtunuz da var.
Ne dedim, ne var?
Greyfurtunuz da var.
He, o da var. O boşa gidiyor. Ama gelirsen kışın onu da topla.
O maşallah her şeyiniz var, her şeyiniz.
Sen onu seviyor musun?
Tabii greyfurt yenmez mi? Kız olmuş ya işte pembe pembe.
Greyfurt. Bir de şurada şey var, turunç.
Aha. Aa bak.
Turuncu. He, olmuş mu?
Olmuş tabii bunlar.
Vallahi. Ne tez olmuş.
İşte.
Şeyi diyorum, o şekeri iyi de şu turuncu diyorum topla reçel meçel ederse.
Dur iki tane alayım bakayım şundan.
Allah.
Bak. Zeytinin yanına koy.
Turuncu diyorum seviyorsan reçel yapıyor
Ha, dur.
Zeytinin yanına.
mu?
Turunç mu? Burada yapamam ki ya.
Turunç ağa bir kötü var, güzel de tutmuş.
Bu greyfurt bile yemiyorsunuz mu siz Allah aşkına?
Yiyor yiyor
Al.
Koy.
greyfurt'u.
Al Turgay abi.
Şöyle zeytin.
Hı.
Tamam sen onu poşete koy.
Greyfurt'u yiyor da şeyi dedim ben turuncu yemiyor.
Fırsatına koyma ezilir, bunu böyle götür.
Sandık la.
Ha, ezilir bu.
Altı akar ya.
Yaralı.
Onu bir şey kap vardır ya.
Şimdi tam olgunlaşmış biliyor musun?
Kutu falan.
Çatlıyor.
Poşet vereyim ona. Poşete koyun mu?
Ha şu kartonun iç şey yapsın kartona.
Onun altına bir karton koyun. Turgay abi, bak şurada küçük bir sandık var, onun içine diz. Bence onun içine kartona koy, onun içine diz.
Greyfurtumuz da var.
Bu sandık temiz değil ya.
Niye?
Zeytin topladık, greyfurt.
Ne bak. Şunu aktar madem bana gel.
Hı.
He?
Önce bak, onu başka bir şeye koy. Bak şu nasıl daha kutu var bak.
Dur al şunu al Turgay abi.
Turgay, daha daha kutu var bak.
Kutu da var orada Ahmet, malzeme kutuları temiz yani.
Daha karton kutu var mesela dur. Ha şu işte buyur.
Hı? Tamam işte o kartonun altına koy onu.
Oo.
Bir hayır oldu, bir hayır oldu.
Ne demek o?
İncir, incir yemiş.
Ha.
Ne bak nakşı diyor nakşı.
İncir.
Hayır hayır.
Turgay abi biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Ay ay.
Allah'ım.
Şey, Turgay abi şeyi götü havaya gelsin. Dalların üstüne koy da ezilmesin. Hemen imha et yani, kalırsa şeyi bozulur ha.
Aldım.
Allah.
Hmm.
Kökten çıkart, robotta çek yani. Buzluğa at yani iç şey olarak, şurup olarak.
Nerede şey Hasan? Yekta?
O oturuyor burada yeter.
Burada.
Yekta. Gitme bir yere oğlum.
Güneşten al onu artık. Şu gölgeye.
Götür koy arabaya götür ya şuraya gölgeye koy.
Aynen.
Şuraya bak, şuraya koy.
Ya bura gölge, ayazlı gölge.
Turgay.
Buraya koyayım. Bir mekan var.
Hah.
Oy.
Turunç daha şimdi olmaz, kızarması lazım aslında.
Ha?
Turunç diyorum kışa işte ne var, denk gelirsen al reçel yap diyorum.
Kışa kışa olur o.
Ben yapmıyorum ya.
Yapması zor da yemesi çok basit.
Yapması zor oluyormuş onu.
Evet zor.
Biraz daha hayır kurucu.
Bu şöyle telaş oluyor ya.
Öyleymiş.
Zor zor ben yaptım bir de.
Gel Turgay abi yıka elini.
Patlıcanlar da oluyordu Nebat.
Ee?
Misaka yapıyorduk, kızartıyorduk.
Hı.
Yine oluyor yani.
Oğlu kışın da döker onlar ya.
He daha diyorum dursun Kasım ayına kadar dursun.
Evet, kışın dökermiş patlıcan.
Evet.
Baksana ya.
Dursun. Yazın şurada biberler var oldu yani birkaç topladık tazecik de.
Nanesi var.
Orada lavabo normal lavabo. Aa bak terlik var orada. Pencerenin kenarında. He.
Burası mangal yeri herhalde.
Girersen oturmaya
Hı. Mangalı burada mı yapıyorsunuz galiba?
Orada köfte yaptı. Yağmur yağdı. Tamam.
Onun düğmesi var, program bastın mı?
Elektronik bizim kapılar dokunmatik. Orada geçen köfte yaptı.
Ha, iyi.
Darmadağın. Ben toplamazsam toplamaz ki bir yeri.
Kurbanda iyi olur orası değil mi?
Aman kendim alın olsa da işte handikapım.
Ya bu kadar olsa yeter size.
Yeter bana ne yapacağım? Var da ne bak abi, böyle bahçeli şu tarafta 1 trilyon diyorlarmış tapusuz.
Wow.
Komşu Diyarbakır.
Bahçeli mi?
Ha, böyle güzel, daha güzelmiş ev. Ev yan betonmuş, içi dışı temizmiş. Camları falan buradan kibar temizmiş yani. 1 trilyon diyorlarmış tapusuz yere. 1 trilyon nasıl vereceksin, tapu yok.
Ya şuradan açalım.
Hı, güvenip de.
İşte. Hadi yukarı gidelim gel.
Hadi gel oğlum çık. Bak gel teyzen de geliyor.
Şşt, hadi yukarı gidelim. Yürü. Yürü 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 yürü.
Zeytinini de getir Nebahat istersen.
Hı.
Şeyin hurmanın yanına koy ya da giderken alırsın.
Evet.
Başıma boşa bırak. Ha. Artık sen çağır. Bu içi de dışı da ölmüş. Hurma şey koy. Tamam. Damla, damla diyor. Bekle gel oğlum.
Buranın 20 sene biliyor musun? Bir aşağı taburcu diyor, sıkıntı yok. Ama orada
Hmm.
Balkon iyi oluyor geniş olunca bayağı bir.
Ne kadar güzel.
ben gidiyorum suyu içeriyor. Onu veriyor, karta takıyor. Düğmeye basıyor, 15 para karta geçiyor.
Hepsini geçiyorum bunda yoksa her kullanıcı.
Yok, hepsi geçiyor, 3 ton veriyor.
Anlama da öyle.
Çiçeklerimi de çek.
Evet, çiçeklerine baksana Aysel'in.
Çiçeklerimi gördün mü?
Yani kullanmayla geçiyor mu? 20 ton yüklesen geçiyor mu?
20 ton yüklersen yüklesin, 3 tane Şey bunlar. Kim yüklemesi?
Çok güzel her şeyler. Antalya'ya arkadaşımızın yanına geldik. Bahçesinden görüntüler.
Götüne. Yazın bir kere kalktırır. İyi kalktırır ama.
Baksana bak, enflasyon düştü değil.
Çiçeklerimiz çok güzel.
Ya sen vergiye koyup durursun. Bilmem zeytinyağı koyup durursun. Sigara koyup durursun. Nasıl düşecek bu?
Ya yalan sigaranın hayatı yalan. O adam bitmiş şu anda da.
Ticarette.
Evet. Yani gider
Ama
Her şeyler.
ayak milleti şey ediyor.
öbür yalaka takımı da alkışlıyor ya.
Tabii.
Şeyin alkışlıyor, 600 lira maaş veriyor. Bilmem ne. Yalakan ne yapıyor?
Hı.
Şuraya baksana. Sosyal Güvenlik Bakanlı'na
Çiçekler.
Ha.
17 milyarı işte bu fiyata sıkıntı yok teslim ettiler. Orospu çocuğu gel sen geçin 17 milyarı.
Kimi takviye biliyor musun? Belediye eve.
Evet.
Kalktım burada alay etmeyen öyle çekti. Bir kanala dedi, hangi kanal dedi ki konuşalım dedi ya. İnsanlar dedi aklını alay etme dedi. 17 milyar sen alacaksın dedi. Arabaya binmeyeceksin dedi. Lojmanda oturmayacaksın dedi. Kirayı vereceksin dedi. Çarşıya pazara gideceksin, geçineceksin dedi.
Çok güzel her şeyler çok güzel.
Geleceksin dedi.
Tabii.
Bunu da alay ediyorsun dedi ya.
Güzel.
Şerefsiz olmuşlar.
Ha, İngiltere cami yaptırmış. Mağaradan.